Kanalımdan herkese merhabalar. Bayrama özel hazırlayabileceğiniz şahane bir tatlı tarifim var. Kadayıflı bülbül yuvası. Hem çok kolay hem de bu tatlının hiç hamur olma olasılığı yok. Günlerce çıtırlığını koruyan yüzde yüz garantili bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hadi o zaman tarife geçelim. Yoğurma kabımıza iki yüz milimlik su bardağı ile bir su bardağı su ekleyelim. iki adet orta boy yani M boy yumurta ekliyoruz. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Çay kaşığının ucuyla birazcık limon tuzu ekliyoruz ve yarım çay kaşığı da tuz ekleyelim. Bir yemek kaşığı sirke ekliyoruz ve sıvı karışımları güzelce çırpıyoruz. Yumurtanın suyun içinde dağıldığından ve parçalandığından emin olduktan sonra un eklemesi yapalım. dört buçuk beş su bardağı kadar un kullandım. Tabii ki sizin kullanacağınız unun kalitesine ve yumurtanın büyüklüğüne göre aldığı un miktarında biraz farklılık olabilir. Orta sertlikte bir hamur yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamur çok yumuşak olmasın. Çok da yumuşak bir hamur değil aslında. Önce dört eşit parçaya bölüyorum. Sonra da her böldüğüm parçayı tekrar üçe bölüyorum. Toplamda on iki parçaya ayırmış oluyoruz hamurumuzu. Ve bezelerimizi oluşturuyoruz. Yumurtadan biraz büyük olacak şekilde bezeler yapıyoruz. Bezeleri bir kenara alıyorum. Ve yanıma da bir kase mısır nişastası aldım. Ben hamurumu açmak için mısır nişastası kullanacağım bugün. Nişastaya buluyorum ve elimle bastırıyorum. Üst üste diziyoruz. Bu şekilde yaparsak açarken hiç zorlanmayız arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde açılır. Hamur da kendini güzel bir şekilde bırakır. Hiç beklemeden ilk hamurumuzu pasta tabağından küçük olacak şekilde açıyoruz. Ve üzerine bolca nişasta ekliyorum. Servis tabağının içerisine alıyorum. Görüyorsunuz servis tabağının içinde bu büyüklükte.
Üzerine tekrar bolca mısır nişastası ekliyorum. Ve hepsini aynı şekilde tamamladıktan sonra üst üste koyuyorum. Üzerinde bir poşet yardımıyla örtelim ki hamurlarımız kurumasın. Aksi halde açarken zorlanabiliriz. İçerisine koymak için de kadayıf kullanıyoruz. Çiğ kadayıf. iki yüz elli gram kadayıf yeterlidir. Erittiğimiz yüz gram tereyağı veya margarini kadayıfların üzerine dökelim ve kadayıfları yağla beraber karıştıralım. Ve bir miktar parçalayıcıdan geçirdiğimiz ceviz var. Ceviz de bir miktar veremiyorum. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdiğimiz hamuru nişasta yardımıyla açmaya başlıyoruz. Ve ilk hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Diğerlerinin üzerinde örtelim ki hamurumuz kurumasın. Öyle saatlerce beklememize gerek yok arkadaşlar. Ben yarım saat kadar dinlendirdim sadece. Ben iç harcımı hazırlayana kadar dinlenmesi yeterli oldu benim için. Servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra içerisine bolca nişasta serpiyorum ve nişastayı bir kenara alıyorum. Artık bu aşamadan sonra nişasta kullanmıyoruz. Zaten hamurumuz güzel ve özlü yoğrulduğu için gerçekten çok kolay açılıyor. Öyle günlerce, saatlerce bekletmemize gerek yok hamurumuzu. Çok beklettiğimiz zaman hamurumuz erir ve açarken, e, çok zorlanırız.
Masamın üzerine açıyorum ve bir rulet yardımıyla veya da keskin bir bıçak ile önce dörde bölüyorum. Sonra da her böldüğüm parçayı tekrar ikiye bölüyorum. Toplamda sekiz adet üçgen elde etmiş oluyoruz. Ve kestiğim üçgen parçalarını üst üste gelecek şekilde diziyorum. Bu şekilde hepsini üst üste koyalım ve oklavayı üzerine koyarak sarıyoruz. Ve iki ucundan birleştirerek büzüyoruz. İçerisine bir tutam kadar kadayıf ekleyelim. Kadayıfların üzerine gelecek şekilde birer tatlı kaşığı dolusu ceviz ekliyoruz. Kenarlarından içe doğru katlayarak sigara böreği sarar gibi sarıyoruz ve tatlımıza şeklini veriyoruz. İnanın çok kolay ve güzel bir yöntem. Yani herkesin yapabileceği şekilde, öyle çok kocaman kocaman yufkalar açmanıza da gerek yok. Ee, diğer baklavalara göre daha kolay e, ve daha çıtır çıtır bir tatlı oluyor. Haftalarca kalsa dahi hiçbir şekilde hamurlaşma ve bayatlama olmuyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Denedikten sonra da yorumlarınızı paylaşırsanız benimle sevinirim arkadaşlar. İyi veya kötü her şekilde yorumlara açığım. Bütün yufkaları aynı şekilde hazırlayalım. Ve pişireceğimiz tepsiyi bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile yağlıyorum. Hazırladığımız hamurları, yani tatlılarımızı tepsimizin içerisine bu şekilde hafif yuvarlak şeklini verecek şekilde yerleştirelim. Bu şekilde yerleştiriyoruz içerisine ve ben hepsini hazırladım ve yerleştirdim. Tepsimizi doldurdum. Görüyorsunuz çok da güzel oldu.
yüz elli gram kadar tereyağını eritiyoruz ve eritirken üzerinde oluşan köpükleri alıyoruz. Bunu ihmal etmeyelim. Üzerindeki köpükleri almazsak tatlımız çabuk yanacak ve güzel bir görüntü oluşturmayacak. Erittiğim tereyağının üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ eklemekteki amacım tatlımın daha çıtır çıtır olması için. Yağı tatlımızın her tarafına gelecek şekilde dökelim. Dilerseniz bir fırça yardımıyla da sürebilirsiniz üzerine. Baklavamızın her tarafını yağdan döküyoruz. Bu verdiğim yağ ölçüsü ikinci küçük tepsim için de yeterliydi arkadaşlar. Bu yağın hepsini kullanmıyoruz tabii ki. Bu şekilde bir tepsi artı küçük bir tepsi baklava çıktı. yüz yetmiş derece fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve biz de bu arada şerbetimizi hazırlamaya geçelim. dört su bardağı toz şeker ve dört su bardağı su ekliyoruz. Bu şerbet ölçüsü de bu tepsi içindir. İkinci tepsiyi pişirmediğim için ikinci tepsiye göre şerbet hazırlamıyorum. İçerisine de bir dilim limon atıyorum. Şeker eriyene kadar biraz karıştırıyoruz ve ocağın üzerine alarak yaklaşık on beş dakika boyunca kaynatıyoruz. Tatlımız da fırından çıktı. Çok da güzel bir şekilde pişmiş. Öyle çok kızartmamıza gerek yok. Üzeri hafif pembeleştiği zaman tatlımız pişmiştir. Sıcak tatlımızın üzerine ılıktan biraz daha sıcak olan şerbetimizi döküyoruz. Şerbetimiz de ne çok koyu ne çok duru. Ocağa aldıktan sonra, yani kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika boyunca kaynatıyoruz ve ocağın altını kapatıyoruz. Tenceremizin de kapağını kapatalım ki şerbetimiz sıcak bir şekilde beklesin. Bu şekilde hamur olur diye korkmayın. Hamurunu güzel ve ince açtığımız takdirde asla hamurlaşmaz ve çıtır çıtır baklavalar yapmış olursunuz. Antep fıstığı döküyorum. Yaklaşık bir saat beklettikten sonra tatlımız çok güzel bir şekilde şerbetini çekecektir. Ve ben servis yapıyorum. O kadar güzel ve çıtır çıtır bir tatlı oldu ki gönül rahatlığıyla tereddütsüz deneyebilirsiniz. Bayramlarınızda da gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz misafirlerinize. Eminim onlar da çok beğenecektir. Bu arada kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. İçerisindeki kadayıflar da hiç hamur değil. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor. Deneyecek olanlara kolay gelsin.